İzmit'e bağlı Orhan Mahallesi'nde bulunan Orhan Camii on dördüncü yüzyılda Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa tarafından yaptırıldı. Geçirdiği yangın ve depremlerden sonra iki bin yedi yılında geçici bir restorasyon çalışması yapılan cami, iki bin on dört ve iki bin on yedi yılları arasında orijinal haline en yakın haline dönecek şekilde tekrardan restore edildi.
Ben açık alanda olduğu için indiriyorum.
Yaklaşık yedi yüz yıllık geçmişe sahip camide kılıçla hutbe okuma geleneği günümüzde de devam ediyor.
Dolayısıyla cami denmesinin sebebi de
Osmanlı geleneğinin yaşatıldığı cami turistler tarafından da sıkça ziyaret ediliyor ve büyük ilgi görüyor.
Ee, Orhan Gazi, e, Orhan Gazi'nin damadı Gazi Süleyman Paşa tarafından e, İzmit'in fethedilmesinden sonra bin üç yüz, bin üç yüz kırk bir yılında inşa edilmiştir. E, camimizin ana ibadet e, yapılan kısmı orijinal kısmıdır. Yani bin üç yüz kırk bir yılından itibaren hizmet veren kısmıdır. Yaklaşık altı yüz seksen ile yedi yüz yıllık bir geçmişe sahiptir. E, ardından bin sekiz yüzlü yıllarda e, Abdülmecit tarafından e, diğer kısımları eklenmiştir. Bir hünkâr mahfeli eklenmiştir. Kadınlar kısmı ek-, eklenmiştir ve arka kısım eklenmiştir. E, Abdülmecit e, astım hastası olduğundan dolayı doktorların İzmit'i tavsiye etmesi sebebiyle İzmit'e gelip e, av köşkünü inşa ederken burada bir hünkâr mahfeli inşa ettirmiş ve bütün çalışmalarını burada yürütmüştür. E, Hünkâr Mahfeli'nde yürütmüştür. E, bu da kendisi tarafından eklenen kısımlara dahildir.